Bir zamanlar uzun yıllar boyunca Anadolu topraklarına hükmeden Bizans İmparatorluğu'nun gölgesi altında Türk kavimleri varlıklarını sürdürmeye çalışıyordu. Ancak Türkler için yeni bir dönem kapıdaydı. O dönemde Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun genç ve cesur sultanı Alp Arslan, hükümdarlığının ilk yıllarında güçlü bir lider olarak tanınıyordu. Alp Arslan, cesaretinin ve stratejisinin yanı sıra adaletiyle de ünlüydü. Ancak adaleti, savaşa giden yolda durdurulamaz bir güç gibi ilerliyordu. Bizans İmparatorluğu'nun başkenti Konstantinopolis'ten gelen haberler, Bizans'ın Anadolu'daki Türk varlığına son verme niyetinde olduğunu işaret ediyordu. Bu haber üzerine Alp Arslan ordusunu topladı ve doğruca Malazgirt'e doğru yola çıktı. Bu karar, tarih boyunca efsaneleşecek bir savaşın habercisiydi. Alp Arslan, atının üzerinde savaşın getireceği büyük değişiklikleri ve Anadolu'nun kaderini düşünerek ilerliyordu. Sonunda Malazgirt Ovası'na ulaştıklarında karşılarında Bizans İmparatoru Arveşe, Romanos Diogenes'in ordusu vardı. İki güçlü ordu karşı karşıya gelmişti. Gökyüzü, savaşın eşiğinde duran bu iki büyük gücü seyrediyordu. Savaşın başlamasıyla birlikte kılıçlar çekildi ve mızraklar savruldu. Toprak kanla sulandı. Her iki taraf da sevdikleri için, toprakları için, inandıkları için savaşıyordu. Alp Arslan atının sırtında cesareti ve stratejisiyle ordusunu yönlendiriyordu. Gün batarken zaferin kazananı belli oldu. Türkler Malazgirt Ovası'nın topraklarını ayakları altına aldılar. Bizans ordusu mağlup oldu ve geri çekilmek zorunda kaldı. Bu zafer, Türklerin Anadolu'ya yayılmasının önünü açtı ve tarih boyunca Türk milletinin kaderini değiştirdi. Alp Arslan, zaferin ardından göğsünde bir gurur ve bir hüzünle Anadolu'nun kapılarını Türklere açan savaşın kahramanı olarak anıldı. Malazgirt Savaşı'nın sonucunda Anadolu'nun kapıları Türklere sonuna kadar açılmış ve bu topraklar Türklerin yuvası olmuştu.